Ki biz oruç tutuyoruz. Niye oruç tutuyoruz? Ha, çünkü bizi yaratan öyle bir yani program öngörmüş kendisiyle bağlantı kurmamız için. Veyahut da zekat verilmesi olsun, belli ahlaki şeyler olsun. Onlar hepsi dinin bir program içerisinde var. Şimdi buradaki önemli olan şey şu. Birileri gelip de belli şeylerin yapılması gerektiğini söylüyor. O zaman bunu şunu soracağız. Neden? Yani bunu neyle temellendiriyorsun? Diyelim ki bir ayin yapacaksın, şey yapacaksın. Bunun temeli nereden geliyor? Mantıksal temeli ne? Neden buna inanacağız şeklinde sorması gerekiyor. Ha bunu sorduğunuz zaman bunların birçoğunu dediğim gibi sahte bilim pazarlayarak veyahut da bilim adına çok uydurma şeyler söyleyerek neden kendinin çok üstün olduğu gibi şeyleri anlatmaya ya kalkıyorlar. Bunun fakat dikkatli bir takipçisi bunların ne kadar uyduruk ve işinin boş olduğunu gösterecektir. Yani temeli bu. Sonuçta eğer ki bir şeyin siz uygulanması gerektiğini, yapılması gerektiğini söylüyorsunuz, onu belli bir şekilde temellendirmeniz lazım. Ha, İslami açıdan Kur'an'ın mesela kendine göre şöyle bir meydan okuması var. Eğer ki bu Kur'an'ın Allah'tan olmadığını iddia ediyorsanız haydi bunun bir benzerini meydana getirin. Biz mesela burada yaptığımız programlarda sizle yedinci yüzyılda vahyedilen bir kitabın neden o dönemdeki insan topluluklarının bir araya gelmesiyle ortaya konamayacağını, neden bizi Kur'an'a iman ettiğimizi ortaya koyduk. Şimdi burada ben böyle New Age yapılarda böyle bir şey olmadığını kanaatindeyim. Yani olmadığı kanaatinde olduğu için bunların sahte bir din e, sunduğunu söyleyebilirim.